bitmişti. Bu videomuzda e, ilk başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. Bunu duymaktan sıkılmış olabilirsiniz ama unutmayın. Ee, burada yanımızdaki ev. Çok güzel bir ev. Bir, bir bu eve bak bir bu eve. Bir bu eve bak. Yalnız bu bizim ev. Oreo'yu göstereceğim size. Ah orada. Ne kadar uzunluyor kameram ya. Size diğer köpek Orada da diğer köpek var Bakın orada yatıyor Gör Gördünüz herhalde Görmüştünüzdür. Görmüşsünüzdür Köpekler tanıtacağım bu videoda size Öyle bir video olacak Hayvanlar yani tanıtacağım Bizim sayılan hayvanları Bahçemizdeki hayvanları bu şefo, şeftali, adı şeftali. Ama biz ona şef diyoruz. Kedi. Yani gör, görüyorsunuzdur o bir kedi. Biraz daha yakından göstereceğim onu. Burada da terlik parçası var. İşte her şeyi parçalayan köpeğimiz. Adı Paşa. Evet arkadaşlar. Böyle ama bu diğerinden daha büyük. Yavru, yavru köpek mi? Yani yavru dediğim buradaki siyah beyaz olan. Ha, evet çektim çektim. Bu da e... çilek. Evet onları çilek. Aslında kırma evet. köpek o. Evet. İşte iki köpeği gördünüz. Birinin adı Paşa. Birinin adı da Oreo. Diğerinin adı Şefo. Şimdi Cevile'yi göstereceğim size. Arka, arkada geziniyor genelde Ceylo. Nerede Neredesin? Neredesin? Şu erkekti bu sefer o kız ama. Bakalım. Ha sesini duydum. Şimdilik Şimdi videoyu durduruyorum. Kameramı kameramdaki sorunu düzelttim bu arada. Kameramdaki sorunu düzelttim. Artık videoda durdurabiliyorum yani. Videoyu durdur. Bye. Yani. Ne yapacağım? size evimizin içinde göstereceğim. Videoyu durdurabiliyorum demiştim artık. Ha Ceylo. Burada arkadaşlar. Yedin mi onu? Aa çekirgemizi yemiş. Bizim bir tane çekirge vardı. Her her sabah burada duruyordu. E, Ceylo onu yemiş. Baba Ceylo çekirgeyi yemiş. Yemiş mi? Evet. Pup. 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 Ceylo. Ceylo. Sizinle Ceylo. Sizin ne seveceğim Ceylo'yu? Sizin ne sevdim? Elim, or elim oraya uzanmıyor çünkü. Evet. Şu koltuğu biraz çekelim. Korkma ya. Ceylo korkma. Bütün köpekleri severken size göstereceğim bu videoda. Çoğunu sevemedim. Kulaklarını görüyor musun? Kulaklarına bak. Çok tatlısın. Bup. Bup. Gördünüz tilkiye benziyor kendisi. Ama değil. Keşke öyle olsaydı ama değil. Yine de tatlı yani. Şimdi diğerini severken göstereceğim Evet arkadaşlar etraf cayır cayır yandığı için helikopter sesleri bu videoda duyulacak Helikopter görürsem de gösteririm size Yaprak yeme oğlum yeme yaprak solucan solucan yeme Plastik kemiriyor. Bırak o plastiği bak. Bozma kaçar kelep plastik kelepçe kemiriyor bakın ağzında ne kadar tatlı bu da yavru ama diğerleri gibi büyük değil gördüğünüz gibi ne yapıyorsun ısırma Sen... bunun kafası benim elim kadar diğerleri daha daha büyüktü ip kokla kokla kokla. Ne yapıyor? Hey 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 Ya kamerayı kirlettin Bu da onun arkadaşı sanırım Yok değilmiş kavga ediyorlar Kamerayı Temizleyelim Tatlıcık seni Çok tatlısın Çok tatlı Ne bağırıyorsun ya Orada da diğer kovduğu köpek var. Ondan nefret ediyor. Nef şöyle vurgulu söyleyeyim. Nefret ediyor. Taş taş. Yok o değilmiş. Bizim de bir tane kedimiz var bahçede. Adı taş taş. Evet biraz garip ama öyle taş taş. Terliği parçalamış ya görüyor musun? Gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Bak bunda erkek köpek tipi var çünkü erkek köpek. Benim en sevdiğim bu açıkçası. <laughs> Bak nasıl kıskandı. Benim en sevdiğim bu. Bak çok büyük bir köpek. Kim avlıyor? He? onu Ona avlıyor. Oraya ya. Gel falan diyor. Herhalde öyle diyordur. Yani ben de köpekçe bilmiyorum. Yani. Çok tatlı köpekler onları çok seviyorum. Kedimizi de görebilirsek onu da seveceğiz. Burası da Ceylon'un en sevdiği yeri yani Hep, her gün buraya yatar. Küçük bir köpek gibi görünüyor ekrandan ama çok büyük baksanıza. Büyük. Kulak ters kalmış. Heh. Çevirdim kulağını. Gece bizim odamız orası biz şurada yatıyoruz. Bak bunu devirmişler böyle güm bu. Öyle bir ses çıktı ki. Gümboğ. Nasıl bir ses çıktı? Güm bu. Ama sen dikkat et oğlum onlara gitmek gerek ki. Buradaki eti yemişler haberin olsun baba. Olsun. Baba yanık et diyorum yanık. Biliyorum biliyorum yesinler. Burası da mangalımız. Ben sahilden kömür toplayıp getiriyorum her gün. Eğlenceli olacak. Genelde dışarıda gezmiyor. <laughs> Bak, sana <sattı> ben bu. <laughs> bu da korgi sanabilirsiniz ama korgi değil. Bu Jack, videoda Jack Russell ama kafası korgi. Yani iki tane Jack Russell ve korgi evlenmiş ortaya bu çıkmış. Bu gariban çıkmış ortaya. Neden kamerada bu kadar uzak görünüyor? Aslında bayağı bir yakınız. Yani böyle görünmesi lazımken böyle görünüyor. Yalnız kameramın ne kadar yakına çektiğine mi bakın? Bayağı yakına çekiyor. <laughs> Bakalım ne kadar yakına <laughs> çekebilecek. Oğlum en, en yakını oh, oh. bu kadar yani. Oh, oh. O bir da bu kadar uzaktı. Top oynuyor. Top oynuyoruz şimdi onunla. Maalesef seni dışladılar ama ben seni seviyorum. Bu, bu cezalı aslında. Bakın belli oluyor cezalı oldu. Çünkü terlikleri yiyor. Bakışına bak ya üzülmüş üzülmüş. Gel. Gel üzülmüş gördün mü Yazık ya iPhone'a. yeme yeme. Her, her köpekte kamerayı yemeye çalışıyor ya. Gel gel. Oradaki Alman kurduna sataşıyor şimdi. Oradaki Alman kurduna girecek. O da hep bu, bu bahçede. Baba. Abi canım. Bak. Aa geldi mi? Hı. Bak Alman kurdu. Evet. Evet. Yaklaşırsam saldırır mı? Yaklaş bakalım yavrucuğum. Tamam. <laughs> Şöyle. Ye. Bakın en sevdiğim köpek türlerinden biri. Ama tek sorunları çok kokuyorlar yoksa alırız. Oha adam orada nasıl duruyor ya? Orada köpek balıkları vardır. Ben korkarım oraya gitmekten. Ne kadar açıkta. Ben korkarım oraya gitmekten. Orada köpek balıkları vardır. Bilmiyorsanız bir artık biliyorsunuz. Ben köpek balıklarından çok korkuyorum. <laughs> size köpek balığı size köpek balığı gördüğüm günü anlatmış mıydım çok saçma bir gündü ama video artık fazla uzamaya başladığı için kapatıyorum bir sonraki videoda görüşmek üzere